Son dakika, asteroid dünyayı tehdit ediyor. Dünya, iki bin otuz iki yılında potansiyel olarak yıkıcı bir çarpışma riskiyle karşı karşıya. NASA'dan ürkütücü bir açıklama geldi. iki bin otuz iki yılında bir asteroid dünyaya çarpabilir. Bu açıklama, bilim dünyasında büyük yankı uyandırdı. iki bin yirmi dört Y R dört adı verilen bu uzay kayası ilk olarak Aralık iki bin yirmi dörtte keşfedildi. O zamandan beri bilim insanları bu asteroidi yakından izliyor. Bilim insanları asteroid hakkında daha fazla bilgi edinmek için yoğun bir şekilde çalışıyor. Her gün yeni veriler toplanıyor ve analiz ediliyor. Çarpma olasılığı, evrende gizlenen tehlikelerin ciddi bir hatırlatıcısı. Bu tür olaylar, gezegenimizin savunmasızlığını gözler önüne seriyor. Tüm dünya daha fazla bilgi için bekliyor ve gelişmeleri izliyor. İnsanlar bu tehdidin ne kadar ciddi olduğunu anlamaya çalışıyor. Bu haber dünya genelinde korku ve endişeye neden oldu. Herkes olası bir felakete karşı hazırlıklı olmanın yollarını arıyor. Uzmanlar araştırmalar devam ederken sakin kalmayı tavsiye ediyor. Panik yapmanın kimseye faydası olmayacağını belirtiyorlar. Önümüzdeki aylar iki bin yirmi dört Y R dördün oluşturduğu riskin gerçek seviyesini belirlemede çok önemli olacak. Bilim insanları bu süre zarfında daha kesin sonuçlar elde etmeyi umuyor. İlk hesaplamalar Türkiye için endişe verici bir tablo çiziyor. iki bin yirmi dört Y R dördün yörüngesi, olası bir çarpma bölgesinin ülke sınırları içinde olduğunu gösteriyor. kırk ila yüz metre genişliğinde olduğu tahmin edilen asteroid ciddi hasara neden olabilir. Türk yetkililer durumu yakından takip ediyor ve uluslararası kuruluşlarla işbirliği yapıyor. Olası bir çarpmanın sonuçları değerlendiriliyor. Hazırlıklı olmak için acil durum müdahale planları gözden geçiriliyor. İlk tahminler çarpma olasılığını yüzde bir olarak belirlemişti. Bu, başlangıçta oldukça düşük bir risk olarak kabul edildi. Ancak güncellenen modeller şimdi yüzde iki virgül üç civarında daha yüksek bir olasılık gösteriyor. Bu artış, bilim insanlarını daha fazla araştırma yapmaya yöneltti. Bu küçük bir ihtimal gibi görünse de önemli bir endişe kaynağı. Çünkü bu tür olaylar büyük yıkımlara yol açabilir. Asteroid şu anda Torino ölçeğinde üç seviyesinde derecelendirilmiş durumda. Bu, dikkatle izlenmesi gereken bir durum. Sıfırdan ona kadar olan bu ölçek, dünyaya yakın nesnelerin potansiyel tehlikesini ölçüyor. Her seviye, farklı bir risk derecesini temsil ediyor. üç seviyesi, bölgesel yıkıma yol açma olasılığı olan yakın bir karşılaşmayı gösteriyor. Bu, ciddi bir tehdit olarak kabul ediliyor. Bilim insanları bu olasılıkların kesin olmadığını vurguluyor. Her zaman belirsizlikler mevcut. Daha fazla gözlem ve analiz, zamanla tahminleri daha da netleştirecek. Bu süreç, sürekli bir dikkat ve çalışma gerektiriyor.
Dördüncü bölüm, Gözler Gökyüzünde, Kozmik Mermiyi İzlemek. NASA'nın Dünyaya Yakın Nesne Çalışmaları Merkezi H E S ve Avrupa Uzay Ajansı, iki bin yirmi dört Year dördü izlemede öncülük ediyor. Dünya genelindeki güçlü teleskoplar, asteroidin her hareketini titizlikle takip ederek ona odaklanmış durumda. Toplanan veriler, bilim insanlarının yörüngesini daha iyi anlamalarını ve çarpma tahminlerini iyileştirmelerini sağlayacak. Bu küresel çaba, uzaydan gelen potansiyel tehditlerle karşı karşıya kalırken, uluslararası işbirliğinin önemini vurguluyor. Beşinci bölüm, Yıldızlarda Umut, DART ve gezegen savunmasının geleceği. iki bin yirmi ikideki başarılı DART görevi bir umut ışığı sunuyor. Bu görev, insanlığın uzayda karşılaşabileceği tehlikelere karşı hazırlıklı olabileceğini gösteriyor. Bu çığır açan görev, insanların bir asteroidin yörüngesini değiştirebileceğini kanıtladı. Bu, gelecekteki olası tehditlere karşı önemli bir adım. DART, kasıtlı olarak küçük bir asteroide bir uzay aracı çarptırarak rotasını başarıyla değiştirdi. Bu teknoloji, gezegenimizi koruma potansiyeline sahip. iki bin yirmi dört Year dördün yörüngesi Dünya ile çarpışma rotasında kalırsa, bu teknoloji bizim kurtuluşumuz olabilir. Bu tür görevler, gelecekteki tehditleri önceden tespit etmemize yardımcı olabilir. Bu, uzay araştırmalarına ve gezegen savunma sistemlerine yatırım yapmanın önemini vurguluyor. Bilim insanları ve mühendisler, bu tür teknolojileri geliştirmek için durmaksızın çalışıyor. Gelecek belirsizliğini korusa da, insanlık evrenin tehditlerine karşı savunmasız değil. Bu tür projeler, gezegenimizi koruma yolunda atılan önemli adımlardır.